Merhaba, Emine Bodur ben. Sizlere bugün içerisinde kiracı bulunan bir gayrimenkulü kendi kullanımınız için almışsanız eğer izlemeniz gereken yoldan bahsetmek istiyorum. altmış doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz elli birinci maddesi bu konuyla ilgili düzenlemeyi içermektedir. Bu maddeye göre kiralananı sonradan edinen kişi, yani gayrimenkulü alan kişi, eğer söz konusu gayrimenkulü kendisi, alt soyu, üst soyu ya da kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişiler için konut ya da iş yeri amacıyla kullanacaksa eğer, gayrimenkulü satın aldığı tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde kiracıya yazılı bildirimde bulunmak suretiyle ve altı ay sonrasında açacağı bir dava yoluyla kira sözleşmesini sona erdirebilir. Yine üç yüz elli birinci maddeye göre kiralananı sonradan edinen kişi dilerse bu sona erdirme hakkını kira sözleşmesinin sona erdiği tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde açacağı dava yoluyla da kullanabilir. Örnekle açıklayacak olursak, diyelim siz söz konusu gayrimenkulü on beş Ocak tarihinde satın aldınız ve kira sözleşmesi de bir Kasım tarihinde sona eriyor. Bu durumda siz on beş Ocak tarihinden itibaren bir aylık süre içerisinde kiracıya yazılı bildirimde bulunmak suretiyle kira sözleşmesini on beş Haziran tarihinde açacağınız bir dava yoluyla sona erdirebilirsiniz. Söz konusu gayrimenkulü on beş Ocak tarihinde satın aldığınızı, kira sözleşmesinin de on beş Nisan tarihinde sona erdiğini düşünelim. Bu durumda siz yine bir aylık süre içerisinde kiracıya yazılı bildirimde bulunmak suretiyle bu sona erdirme hakkını on beş Nisan tarihinden itibaren bir ay içerisinde açacağınız bir dava yoluyla da kullanabilirsiniz. Borçlar Kanunu'na göre yapmanız gereken ilk ve en önemli adım, gayrimenkul edindiğiniz tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde kiracıya yazılı bildirimde bulunmanız. Yazılı bildirimi noterden göndereceğimiz ihtarname ile yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu, noterden muhakkak surette tebliğ şerhini talep etmeliyiz. Eğer noter ilk gönderimde kiracıya bu ihtarnameyi iletememişse, ikinci defa mavi zarf usulü ile gönderim yapılıyor ve bu gönderim adres kayıt sisteminde görünen adrese iletildiği için hukuken de geçerli kabul ediliyor. Yeni malik gayrimenkulü satın aldığında kira kontratının tarafı haline gelir. Yani kiracı ile yeni malik arasında mevcut kira kontratındaki hükümler geçerlidir.